Merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bayramda herkesin gönlünü yaptıktan sonra bu sefer de biraz keyif yapalım dedik. Ve bayramın son günü kendimizi A V M'ye attık.
Güzel mi? Sanki ekşi yoğurttan yapmış.
Ya hepsi çok güzel. Ona mı karar verdin? Beğenmedi. <laughs> Al aşkım bunu. Bir tane yüzük, bir tane de uzun ince. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz eve geldik. Hava aşırı sıcak. Gerçekten öyle böyle değil. Aldıklarımı yerleştirdim. Şimdi bir soğuk kahve yapacağım. Bugün kahve dünyasından şöyle bir kahve aldık. Bunu ilk defa deneyeceğiz. Muz aromalıymış latte. İçinde on adet var. Bu arada yüz otuz liraydı. Tabii ben birkaç tane çıkardım. Şöyle bardaklarımı hazırlıyorum. Bardaklarımı gösteririm birazdan. Bu arada böyle alışveriş videoları izleyenler genelde ne kadar tuttuğunu falan çok böyle yorumlara yazıyormuş. <laughs> Çok merak ediyormuş. Bir arkadaşımla konuşmuştum, öyle söyledi. Faturayı bu yüzden yanıma aldım. Bütün aldıklarımız toplam dokuz yüz kırk iki lira tutmuş bu arada. Sizin görmedikleriniz dışında bir tereyağı bir de tuz aldık. Tabi bu haftalık ya da aylık bir herhangi bir alışveriş değil. Biraz keyfi bir alışverişti. Çıkmışken hazır A V M'de Migros vardı. Biz de alalım dedik. Bakalım, kahveden de umutluyum ama inşallah güzel çıkar. Son zamanlarda kahve dünyasının gerçekten ürünlerinin çok güzel olduğunu düşünüyorum. E, tatlıları olsun, işte çikolataları olsun vesaire falan filan. Bilenler bilir, şey meşhur bu ara bir ara. Hala meşhur da. Bu içi pamuk şekerli olan kuzu. Sırf onu almak için gitmiştik. Aslında ondan bir bağımlısı olduk. Orada bir kahve içtik. Aa, kahveleri çok güzelmiş dedik. Aa, tatlıları çok güzelmiş dedik. Şimdi yeni yeni de şeylerini deniyoruz. İnşallah bu da güzel çıkar. Çünkü bu kadar bağımlısı olmuşken <laughs> bırakmak istemeyiz hali hazırda.
Bu arada e, saç bakımı videosunun part ikisi yani de part üçü şeklinde gelecek. Ama ondan önce ben bir bitenler videosu yapmak istiyorum. Bitenler, çöpe gidenler ve yerine gelenler diye. Çünkü e, çok büyük bir kozmetik alışverişi yaptım ve çok fazla ürünüm bitmişti çünkü. Ama bir kargom kaldı. O kargom geldikten sonra böyle büyük uzun bir video yapmak istiyorum. İki video gibi. Uzun dedim işte sekiz on dakikalık oluyor genelde benim. Çünkü bence insanların hani sekiz on dakikalık videoların daha uzun videolarda odakları çok düşüyor ve izlenmiyormuş gibi geliyor bana, ya da en azından ben izleyemiyorum, kendimden öyle biliyorum. Neyse şöyle ben şimdi kahvelerimi hazırlıyorum. İçine buzlarımı koyacağım. Güzel olursa mutlaka videonun <laughs> sonuna ekleyeceğim. Ee, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.